e, sizce siz olsanız, siz bugün hükümet olsanız bu ortasında bulunduğumuz bu büyük sorunu nasıl çözerdiniz? Sizin şeyiniz neydi? Türkiye Büyük Millet Meclisi bana görev <laughs> versin. Bir yıl içinde bu terörü kökünden kazır. Ha, ben de onu şey Çünkü Bunun altı daha... ayı hazırlık, altı ayı icraat var. Nasıl geçer. olacak? Yani sizin elinizde Bunun... bir sihirli formül e, herhalde. Benim elimde <laughs> sihirli formül vardı. Bu işte başarı için birinci şart çok güçlü bir istihbarat meydana getirmektir istihbaratla beraber gerek Türkiye halk oyunu gerek dünya halk oyunu aydınlatarak arkamıza almak lazım. Ayrıca da eline silah alıp devlete karşı silah kullanan Anadolu'muzda partizan savaşı yapan ki bunun adı gerilla savaşıdır bir adı da. Türkiye'ye karşı bir gerilla savaşı açılmıştı. Bunun arkasında Yunanistan'ın kışkırtması var, Suriye'nin kışkırtması var, Ermenistan'ın kışkırtması var. Esad'ın durumu malum. Bunlar Türkiye'ye Ama bir karşı... yılda bunu ben toparlayabilirim diyorsunuz. Bir yılda terörün kökü kazanır Türkiye'de. Nasıl ama yani deyin ki ben şöyle bir ordu kuracağım veyahut da şöyle bir şey yapacağım. Bir şirik, ki... özel bir teşkilat kurulacak. Bu özel değil mi? Özel kimlerden de meydana gelecek ama yalnız o değil. İçinde özel so harp sosyoloji e... uzmanları, toplum psikoloji uzmanları, halk oyu uzmanları, bulunan, ekonomi uzmanları bulunan, siyaset, siyaset uzmanları bulunan ve aynı zamanda özel savaş birlikleri bulunan bir teşkilat olacak. O, ordu da bölgede bulunacak. Ordu da bölgede bulunacak. Türkiye'ye karşı bir savaş hazırlıyorlar. Buna karşı çok uyanık olmak Peki, lazım. Peki siz orduyu da kullanır mısınız? Mesela Mesut Yılmaz dedi ki asker e, halka da zarar veriyor. Onun için ha, silahlı ordu, kuvvetler kullanılmamalı. Esas, bir... esas Vatanın ve devletin savunucusu silahlı kuvvetlerimizdir. Tamam. Ona ihtiyaç vardır. Onsuz olmaz. Olur. Onsuz olmaz. Bu kurulacak teşkilat onun desteğinde onun yardımcısı olarak faaliyet gösterecekler. Yalnız Türkiye'nin içerisini değil. Türkiye'nin dışarıda, Türkiye'ye karşı bu çeteleri üreten e, merkezleri eğitim merkezlerini hesap ocaklarını da ben de dikkate alan bir plan uygulamak istiyordum. lazım. Sizce Kuzey Iraklı liderler bizi aldatıyor mu? Bugün Hürriyet Gazetesi'nde Talabani ile ilgili bir haber vardı. Sizce aldatıyorlar mı bizi? Onlara güvenilmez. Çünkü işte Orhan Bey'in tavrı neyse onların tavrı da odur. Hatta belki biraz daha fazla. Yani onlar bir Kürt devleti kurulması peşindedirler. Ben ee, bu sözde e, şu anda hatta... Tarihte bir Kürt devleti kurulmamıştır. Yok. Tarihte yazılı edebiyatı yok. Efendim?